Bilemiyorum. Ömer Faruk Hocam en sonda olacak. Ee, Hasan Maçin Hocam'la eğer müsaitlerse dijital paranın İslam hukukundaki yeri meselesiyle başlamak istiyorum hocalar.
Ee, Selamünaleyküm. Adıyaman'dan e, selamlarımı gönderiyorum. E, başkanım, e, değerli katılımcılar, hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Teşekkürler hocam.
E, Adıyaman Üniversitesi İslam İlimler Fakültesinden katılıyorum. E, yani sempozyumun böyle e, afişlerini falan görünce e, yani bu e, alanımızla ilgili e, nasıl katkı sunabiliriz diye e, şöyle bir düşündük. E, baktım, e, uzun zamandır böyle merak ettiğim bu dijital para ya da kripto paralarla ilgili e, yani bir katkımız olabilir diye düşündüm ve bu konuyla ilgili bir özet gönderdik. Sonrasında da e, konuyu çalışarak bir tebliğ e, tebliğe dönüştürdük. Şimdi değerli arkadaşlar, e, bu e, hocam sunuyu ekrana yansıtma gerekli mi?
Siz hocam talepte bulunursanız yansıtırız istiyorsanız. Yansıtmak istiyorsanız talepte bulunun hocam.
E, yani çok da gerekli değil. Ben kendim burada şey yapabilirim.
Hocam size kalmış.
Tamam. Ee, şöyle bir düzen vereyim. Ee, tebliğin e, başlığı e, değerli arkadaşlar, dijital ya da kripto paranın İslam hukukundaki yeri. Ee, şimdi tebliğ bir giriş, ondan sonra e, para, paranın ne olduğu, paranın mahiyetiyle alakalı bir başlığımız var. Para nedir? E, sonrasında paranın fonksiyonları ele alınmış. E, ve paranın fonksiyonlarıyla birlikte özellikleri, paranın geçirdiği aşamalar, sonrasında bu aşamalarda işte gelinen noktada dijital paranın ortaya çıktığı. E, bu dijital paralarla ilgili İslam hukukçularının görüşleri nelerdir? Yani İslam hukukçuları parayı e, hangi açıdan tartışmaya e, açmışlardır? E, sonra bununla ilgili genel bir değerlendirmemiz oldu. Ve nihayetinde e, sonuç ile e, elde ettiğimiz e, sonuçları sonuç kısmında ve bir takım e, tavsiyelerimizi sonuç kısmında belirttik.
E, şöyle bir e, girişte bulunalım. E, son yıllarda bilişim teknolojilerinde yaşanan hızlı gelişmeler toplumların geleneksel yaşam biçimlerini derinden etkilemiş. Bu etkilerden en çok pay alan alanlardan biri de iktisat ve finans dünyası oluşturmuştur. Bitcoin, Ethereum, Ripple gibi kripto paralar ve banka kartları, mobil ödemeler gibi dijital para türleri geleneksel para birimlerine alternatif olarak artık hayatımızda kullanılmaktadır. Bu bağlamda dijital paraların ortaya çıkışı iktisadi hayatın dönüşümünde önemli bir dönüm noktası olarak görülmektedir. Özellikle kripto para birimleri, merkezsiz yapıları ve teknolojik temelleri ile geleneksel finans araçlarından ayrılmakta. Bu nedenle de hem iktisatçılar hem de finans uzmanları arasında tartışma konusu olmaktadır. Benzer şekilde İslam alimleri de dijital para hakkında çeşitli değerlendirmeler yapmakta ve bu yeniliğe karşı farklı yaklaşımlar ortaya koymaktadır değerli arkadaşlar. Şimdi e, dediğimiz gibi bu e, tebliğde bu böyle bu mahiyette bir girişte bulunduktan sonra e, paranın fonksiyonları arasında ortak değer ölçüsü, yani hesap birimi olması, mübadele ya da değişim ödeme aracı olması, değer biriktirme aracı olması, ekonomik politika aracı olması şeklinde böyle e, dört fonksiyonundan bahsettik. Kısaca bunları anlattık. Sonrasında da bu fonksiyonları yerine getirebilmesi için paranın sahip olması gerekli olan özellikler nelerdir? Bu konuyu da böyle on başlık halinde e, şöyle e, maddeler halinde sıralayabiliriz. Paranın en önemli özelliklerinden on maddesi şöyledir. Genel kabul görmesi, dayanıklı olması, bölünebilir olması, taşınabilir olması, saklanabilir olması, homojen bir yapısının olması, nedret yani e, nadiren bulunması, hani böyle aşırı e, ya da e, sınırsız bir şekilde piyasaya sürülmemesi anlamında nedretten bahsediyoruz. Tanınabilir ve güvenilebilir olması, likidite olması, en sonunda değer istikrarına sahip olması şeklinde e, paranın özelliklerini de bu şekilde verdikten sonra paranın e, geçirmiş olduğu tarihi e, sürece arkadaşlar geçtik. Paranın geçirdiği aşamalar. Bu anlamda iktisatçıların da e, belirttiği gibi e, yani e, alışveriş Trampa ekonomisiyle, Trampa yöntemiyle başlamış. Sonra bu Trampa e, sistemindeki bazı sıkıntılar insanları farklı alternatiflere hani e, yönlendirmiş ve bu anlamda ilk olarak bir hesap parası e, ile bu e, Trampa ekonomisinden böyle kurtulmaya çalışmışlardır. Daha sonra e, bu hesap parasının da arkadaşlar çok pratik olmadığı e, anlaşılınca zaman içerisinde madeni paralar ortaya çıkmış ki gümüş ve altın bunların en önemli e, madeni paralardır.
E, daha sonra e, temsili paralar arkadaşlar, bu e, madeni paraların da böyle e, taşınması hani problem, güvenlik açısından problem çıkarınca özellikle e, temsili paralar ortaya çıkmış ve sonuçta e, günümüzde e, kullandığımız kağıt paralar e, yani bundan bir yaklaşık iki yüz yıl önce ya da yüz elli yıl önce e, piyasaya çıkmış ve hala da e, genel anlamda kullanılmaktadır para. Şimdi bu kağıtlar, kağıt paranın e, bir e, arkadaşlar bankada tutulan e, şey var, bu mevduatlar vardır. Bunlara da kaydi paralar deniliyor. Daha sonra da işte bu e, özellikle internet arkadaşlar teknolojisinin gelişmesi, e, bilişim teknolojilerinin gelişmesiyle birlikte artık sanal bir dünya vardır, dijital bir dünya vardır. Bu dijital dünyanın e, getirdiği yenilikler vardır e, ve para da bu yenilikler arasında e, yerini bulmuştur. E, dijital para denilen bir para artık ortaya çıkmış. Bu dijital para, sanal para, kripto para arkadaşlar yani e, birbirlerinin yerine kullanılabilen ifadelerdir. Fakat bununla birlikte e, yani şu an Bitcoin özelinden söyleyecek olursak yani e, en e, doğru isimlendirme kripto para diyebiliriz. Çünkü bunların e, böyle bir özelliği vardır gerçekten. Dolayısıyla e, şeyimizde, tebliğimizde e, aslında dijital parayla kastettiğimiz şey e, kripto paradır. Ve biz bu e, parayı da e, daha doğrusu bu tebliğimizin arkadaşlar son e, e, son düzeltmelerinde e, yani bu dijital e, yani e, slash yapıp bunu kripto para olarak e, en son halini verdik. Dolayısıyla söyleyeceğimiz şeyler arkadaşlar her ne kadar yani bu e, kripto para deyimi, e, sanal para deyimi ya da e, ekonomik ya da dijital para deyimi arkadaşlar hani her ne kadar teferruatta e, böyle birbirinden farklı yönleri varsa da fakat halk arasında ki kullanımında hani birbirinin yerine kullanabiliyor. Dolayısıyla dijital bir ortamda saklandığı için üçü de bu anlamda üçüne de dijital para denilebiliyor. Şimdi bu dijital paranın değerli arkadaşlar İslam hukukçuları tarafından yani hangi açılardan tartışmaya açık olduğuyla alakalı e, bir literatür taraması yaptığımızda e, şu arkadaşlar esaslar çerçevesinde tartışılıyor. Yani ribayla ya da faizle ilişkilendiriliyor. E, bir diğer e, ilişkilendirildiği husus garar ya da belirsizlik. Yani e, diğer bir e, husus kumar ile benzerlikler hani oluşturuyor. E, diğer bir arkadaşlar tartışma yönü bu paraların ne kadar şeffaf ve güvenilir olduğu meselesi. E, yine bu e, dijital ortamda var olan bu varlıkların para olarak kabul edilip edilemeyeceği, yani bu varlıklar para olarak mı kabul edilmesi gerekiyor yoksa mal olması, e, mal olarak görülmesi mi daha uygundur şeklinde böyle bir tartışma var.
E, ve diğer bir husus merkezi otoritenin olmaması. Hani özellikle e, şey paralarını arkadaşlar, yani böyle e, değeri aslında olmayan e, bu e, kağıt paraların e, şimdi devlet ya da e, merkezi bir otorite arkasında olmadığı zaman gerçekten hani para olma özelliğini e, kazanıyor mu kazanmıyor mu tartışmaları vardır. E, şimdi nihayetinde e, bu kripto paralar da e, somut bir arkadaşlar yapısı olmadığı için e, merkezi bir yönetimin ya da bir devletin arkasında olmaması bunları para olarak hani e, para olarak adlandırmamızı ya da para olarak kabul etmemizi e, yani e, bir engel midir değil midir tartışması var. E, sonra da en son olarak da yani en son başlık e, bu paraların e, gizli olması, yani özellikle e, cüzdanlar üzerinde arkadaşlar işlemlerin yapılması, gerçek kullanıcıların gerçek kimliklerinin saklanıyor olması, e, bu paraların arkadaşlar hak kaybına sebep olup olmayacağı meselesi vardır. Yani bu kadar gizli yürütülen bir e, şey e, zamanın birinde bu bu varlıklara sahip olan birisi bu şifrelerini unuttuklarında ya da ani bir e, şekilde vefat ettiklerinde e, sahip oldukları bu varlıkların hani kendi mirasçılarına e, aktarılıp aktarılamaması problemi vardır. E, bu yönleriyle e, İslam hukukçuları tarafından ele alınmış ve tartışılmıştır. Şimdi biz e, tebliğde bunları uzun uzadıya bu başlıklar altında arkadaşlar tartıştık, değerlendirdik. Ben e, böyle e, çok da uzatmadan hani e, nihayetinde bu tebliğ metni e, kitapta elbette yayınlanacaktır herhalde. E, benim arkadaşlar e, genel bir değerlendirme var tebliğin içerisinde. Bu genel değerlendirmeleri e, biraz da metne bağlı kalarak okuyarak ben e, e, sunumumu bitirmek istiyorum. E, vardığım sonuçlar şöyle değerli arkadaşlar. Konuyla ilgili yapılan değerlendirmeler göz önüne alındığında kripto paraların hükmüyle ilgili spesifik bir delilin bulunmadığı, bu tür paraların esasen mübah oldukları, e, ancak bazı İslam hukukçularının kripto paraların belirli sakıncalar, sakıncalı sonuçlar doğurabileceği ihtimaline dayanarak bunları sedd-i zerai kapsamında değerlendirdi, değerlendirdikleri ve bu süreçte çoğunlukla para türünün piyasada en yaygını olan Bitcoin esas alar, Bitcoin'e esas alarak genel hükümlere vardıkları görülmektedir. Bu tespitler doğrultusunda konuyla ilgili genel bir değerlendirme yapılacak olursa şu tespitleri arkadaşlar, şu tespitlerde bulunabiliriz.
Birincisi, kripto paraların İslam hukuku açısından değerlendirilmesi bu yeni finansal varlıkların doğasını ve işlevlerini doğru anlamayı gerektirir. Hazreti Peygamber'in döneminde kullanılan dinar ve dirhem gibi para birimlerine karşı tutumu bizim için günümüzdeki kripto paralara yaklaşımı konusunda örneklik teşkil edebilir. Hazreti Peygamber bu para birimlerini kabul etmiş ve ticaret ticaret hayatında kullanılmalarını arkadaşlar onaylamıştır. Ancak Kur'an-ı Kerim'in ölçü ve tartının tam ve eksiksiz yapılması emri gereği bu para birimleriyle yapılacak alım satım işlemlerinde belirsizlik ve haksızlıkların önlenmesi için gerekli tedbirleri de almıştır. Ee, özellikle dirhem ve e, özellikle arkadaşlar dinar ve dirhemin ağırlık ve saflık gibi ölçülerine dikkat edilmesi gerektiğini belirterek ticari işlemlerde adaleti sağlamıştır. Mesela Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın işte Medine'ye geldikten sonra, Medine'ye hicret ettikten sonra e, burada e, özellikle e, gümüşte e, gördüğü e, farklı arkadaşlar ağırlıklara sahip e, bu e, paralara karşı şöyle bir uyarısı vardır. Tartı diyor, Mekkelilerin tartısı ölçü ise yani kile ise Medinelilerin ölçüsüdür. E, aynı şekilde bu tağşiş, yani bu paralar üzerinde arkadaşlar değer kaybına yol alabilecek işte bu karışımları e, ile ilgili yasağı, para ve paranın aracılık ettiği işlemlerde bir açıklık ve objektiflik sağlamaya yönelik bir tedbir olarak görülebilir Allah Resulü'nün bu tavrı. Bu tavır modern finansal sistemlerde belirsizlik ve spekülasyonun önlenmesi gerektiği hususunda da önemli bir argüman olarak kabul edilebilir. Evet. Diğer bir husus, bu tarihsel perspektiften hareketle günümüz kripto paralarıyla ilgili değerlendirmelerde bulunurken Hazreti Peygamber'in o dönemin para birimlerine dair hassasiyetlerine dikkate almak mümkündür. Kripto paralarla ilgili İslam hukukunda spesifik bir delil bulunmamakla birlikte genel ilkeler doğrultusunda bu varlıklara yönelik bir yaklaşım geliştirmek mümkündür. Dijital dünyada şartların değiştiği ve geleneksel para birimlerinin birçok işlemi zorlaştırdığı bilinen bir gerçektir. Bu durum yeni bir para türüne duyulan ihtiyacı ortaya koymaktadır. Kripto paralar özellikle de para transferinde sundukları hız ve kolaylık gibi avantajlarıyla bu ihtiyaca cevap verebilecek niteliktedir. Ancak bu varlıkların da İslam hukuku açısından sakıncalı bazı taraflarının da göz önünde bulundurulması gerektiği arkadaşlar önem arz etmektedir. Birçok İslam hukukçusu kripto paraların taşıdığı bu potansiyel riskleri sedd-i zerai ilkesi çerçevesinde ele almakta ve bu para birimlerini yasaklamaya meyletmektedir. Ancak bu değerlendirmelerde çoğunlukla piyasada en yaygın olarak kullanılan Bitcoin üzerinden hüküm verildiği görülmektedir. Halbuki kripto paralar yalnızca Bitcoin'den ibaret değildir. Bu varlıklar aslında daha geniş bir teknolojik altyapıya dayanan dijital varlıklardır.
Blok zincir teknolojisi merkeziyetsiz bir yapıya yap, yapıyla güvenli ve izlenebilir işlem yapma imkanı sunmaktadır. Bu teknoloji sadece finansal işlemlerle sınırlı kalmayıp veri güvenliği, dijital sözleşmeler ve birçok farklı alanda kullanım potansiyeline de sahiptir. Devletlerin kendi kripto paralarını üretme çabaları da bu teknolojinin küresel ölçekte kabul gördüğünü ve gelecekte de daha yaygın bir şekilde kullanılabileceğini göstermektedir. Bitcoin'in doğurduğu bazı sakıncalar blok zincir teknolojisinin potansiyelini gölgelememelidir. Bitcoin'in kaynak kodlarını kopyalayarak farklı isimler altında üretilmiş başka kripto paralar da vardır. Bu sakıncalar ulusların bir araya gelerek ortak düzenlemeler ve yasalar e, çerçe ve yasal çerçeveler oluşturmasıyla bertaraf edilebilir. Devletler kendi kripto paralarını çıkararak bu konuda meşruiyet zemini oluşturabilir. Nitekim kripto paranın piyasaya çıkmasıyla birlikte birçok ülkenin Merkez Bankası kendi dijital paralar, parasını çıkarmak için çalışmalar başlatmış ve bazı ülkeler pilot olarak dijital para kullanımına başlamıştır. Bu gelişmeler merkez bankalarını geleneksel para sistemlerinin geleneksel para sistemlerini dijital çağın ihtiyaçlarına uyarlamaya teşvik etmiştir.
Hocam toparlayabilir miyiz? Süreyi biraz açtık da ben de biraz görüş konuştum.
Öyle mi?
Evet.
Tamam. Ee, bu arkadaşlar söylediğimiz değerlendirmeler çerçevesinde gittikçe gerçekten bu kripto paraların yaygınlaştığını görüyoruz. Dolayısıyla da bu paralara arkadaşlar yaklaşım noktasında daha e, dikkatli bir şekilde e, yani hareket edilmesi gerektiğini söyleyebilirim. Yani e, sonuç olarak e, o zaman e, en son cümlemi söyleyeyim. E, dolayısıyla da kapatayım değerli arkadaşlar. Sonuç olarak kripto paralar konusunda daha derinlemesine araştırmalar yapılmalı ve hüküm verilirken ihtiyatlı bir yaklaşım benimsenmelidir. Bu dijital varlıklar hem teknolojik fırsatlar hem de şer'i prensipler ışığında dengeli bir şekilde değerlendirilmeli ve İslam hukukunun temel ilkelerine uygun çözümler sunulmalıdır. Böylece dijital dünyanın getirdiği yeniliklerden en verimli şekilde yararlanmak mümkün olacaktır. Ee, teşekkür ederim Sayın Başkanım.